Arkadaşlar bugün Hello Neighbor oynuyoruz. Bölüm birdeyiz arkadaşlar. Bugün bir challenge yapacağız. Ve e, Wilson'ın evindeki <coughs> eşyalar ile kendi evimizdeki eşyaları değiştireceğiz.
Ha.
Değil mi Emrah?
Evet, değiştireceğiz de. Abi bu sefer farklı bir yoldan gidiyorum. Arkadaşlar biz, biz bizim göstermediğimiz bir yol var ama şimdi göstereceğiz o yolu.
Arkadaşlar
Abi şu taraftan gidiyoruz.
arkadaşlar burada hazır çekerken gösterelim dedik. Burada bir şey var arkadaşlar.
Evet, kırmızı bir uyarı.
Sonra
Oraya bastığınızda
bir saniye şöyle havuz atlarmış gibi.
cümle
Cibra! Buraya atıyoruz.
bir, iki, üç,
Sonra buraya.
sayıları yanlış saymış.
Şimdi buraya geliyoruz. Bu değişik sesi duyduktan sonra.
Sayıları yanlış.
Ve topumuzu...
Abi şey...
Arkadaşlar bunları geçelim. Biz zaten biliyorduk. Merhaba kanka.
Ama abi niye üstümüzde Wilson köpek balığı var?
Ne?
Abi üstümüzde Wilson'ın köpek balığının resmi varsa o zaman o, o üstümüzü Wilson yapmış vallahi.
Resim mi? Evet.
Ve pantolonumuzda da altın elma var.
Lan.
Abi Nick'in
Minecraft'tan gelmiş pantolonla.
<gasps> ben o abi yok ya Nick'i bir robotsa ve altın elmayı oraya tak.
Arkadaşlar. Arkadaşlar yorumlara yazın. En sevdiğiniz oyun ne? Benimki Minecraft.
Benimki de.
Ama Minecraft'ın iyi oyun.
Evet.
Evet. Wilson. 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 Wilson.
Abi sen böyle bir, biraz evleri araştır, ben ben
Wilson. Ben bunu alırım.
ben abi bir şey diyeceğim. Kaç bir video çekmiştik biz?
Ben bunu da alırım. Sen de beni yakalarsın. Eve bedava yolculuk. Hı. Şimdi bu bende duruyor. Bunu şuraya koyuyorum. Şunu alıyorum. Bunu Wilson'a vereceğiz.
Abi
Sonra ben şunu alıyorum. Onu koyuyorum. Evet arkadaşlar.
abi o sırada abi ve Wilson evi ve ev, ev sonunda patlar.
Hmm. Arkadaşlar bir sonraki video Hello Neighbor videosunda da herhalde e, şey videosu yaparız. E, Wilson'un evinin içini doldurmak. Ama ondan önce üçüncü bölümdeki eşyaları da değiştirme yapabiliriz.
Abi bir şey diyeceğim. Wilson ev, abi Wilson evini dolduramam. Abi Wilson dolduramamış ama Angry Neighbor'ı doldurabiliriz. Hani orada kutular var ya.
Ama ama Angry Neighbor eski oyun. Tabletime yüklenmiyor.
Evet ya.
Lan sen burada mıydın? Ben de peşimdesin sanıyorum.
Abi bu tabletin eskisini satın alsan olmuyor mu?
Ama ben bu tabletin eskisini niye alayım lan? Mal mıyım ben?
Angry Neighbor çekeriz.
Ama ben istemiyorum sana. Angry Neighbor çekmek için. Yani tabletin eskisini mi alacağım? Tableti bırak.
Ya bırakmayacaksın. Hem eskisi hem de yenisi. Nasıl?
Burada ne var?
Evet abi orayı biliyoruz ya. Arabanın olduğu yer. Anahtarın olduğu yer.
Biz bu, bu bölümü yaparken nasıl yapmıştık? Ben unuttum. Aa, uzun yoldan mı yaptık, kısa yoldan mı?
Hmm, bilmem de. Abi şuraya baksana. Fark ettiysen abi Wilson yatağıyla çocuklarının oda yatağı
He.
üstünde.
Gramofon. Bu gramofonu alacağım ve radyoyu vereceğim. Evet.
Ama ben oyun yapımcısı olsam o grafona yerine şey yapardım. Kötü grafon.
Al.
Anladın?
Oğlum.
Kötü adama benziyor. Ama arkadaşlar aslında kötü değil.
Oğlum bir anda
Evet, ne diyecektin?
çok korktum.
Bu ne?
Evet. Bu oyunda reklam var mıydı ya? Ben yok diye biliyorum.
E varmış. Demek ki varsa o kadar da iyi oyun.
Acaba video çektiğimiz için reklam mı yapıyorlar lan bize? Olabilir mi?
Düşmanlar.
Burada ne var? Banyomuz var. Burası, burası niye kapalı? Ha, kapalı değil.
Dur abi bir şey diyeceğim. Banyoda da abi niye bu var?
Kapalı değil.
Yani niye var? Diyelim sen tuvaletini yapıyorsun. Bir bakmışsın yaramaz çocuklar senin ne görüyor? Ne yapacaksın?
Evet.
Bir de tuvalette oturuyorsun. Hayal et. Düşün. Bak tamam mı?
Hmm.
C-
Tuvalet. Bir tane aklıma bir fikir geldi.
Tuvalet mi değişeceğiz?
Arkadaşlar tam şu, şimdi size yemek nasıl hazırlanır onu göstereceğim. Önce tavamızı alıyoruz. Sonra koyuyoruz. Sonra alıyoruz, sonra koyuyoruz.
Oğlum sen...
Bu, bu çevirme hareketi var. Ama sapından al ha.
Abi yemek sofrasından iyi.
Sus. Burası tezgah. Mal mısın oğlum?
Abi biz niye evimi, evimize ayakkabıyla giyiyoruz?
Sofra şurası. Bir şey olmaz. <laughs> Annemiz bizim ağzımızı sıçacak.
Hmm. Yani abi dışarıda oynadığımız için.
Sonra çayımızı alalım. Fıçı diye atlayalım. Bunu buraya atalım.
Abi sofradan iyi. Belki ekmek kırıntısı vardır. Ekmeği basıyorsundur. Har günah. Yani günah.
Ha, yok yok yoktur. Annem hiç eve gelmiyor ki. Ee, annemiz bizi terk etti. Emre biz ne yapıyorduk? Şey yapıyorduk değil mi?
Hı hı.
Eşya değiştirme. Biz nerede kahvaltı ettik lan? Ama hazır yaparken bunu yap.
Abone olsunlar. Diyesim geldi abi. Şimdi aklıma geldi abone olsunlar.
Ya da yok ya. Ben bunu yapmayacağım. Karar değiştirdim.
Tamam, abone olsunlar.
Ben bunu yapmayayım. Short videosunda yapacak bir şey oldu.
Abi kesin abi şuradan girdiğimizde abone olun diye bir şey demeyeceğim. Ay diyeceğim. Bak abi şuradan gelince sence abone olun diyecek miyim demeyecek miyim?
Ama ben çift zıplamaya alışmışım ya. Onu sen.
Sence abi diyecek miyim demeyecek miyim?
Ya ben nereden bileyim oğlum diyeceksen.
Bu ne oluyor lan?
Süt.
Ee, yapıştırıcı o.
Ama abi sütün yapıştırıcının arkası siyah olur mu ya?
Yapıştırıcı o.
Gerçekten.
Evet, bu video benim, bence biraz sıkıcı oldu. Oğlum kimse izlemeyecek lan.
Camı kırdığında sence diyecek miyim abone olun diye? <laughs> Kıramadığım için hiçbir şey diyemeyeceğim.
Aa!
<laughs>
Aa çöp. Tam çöp.
Ama bizim kapısından gitsene be. Geç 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 geç.
Aa çöp.
Ha geç. Hadi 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 geç. Geçsene. Geçsene. Ha ha.
Ne diyorsun lan?
Abone olsunlar.
Ben bir tane yerimi alıp öyle gideceğim ya.
Hı, hı, hı. Çöp mü alacaksın? Ne yapacaksın?
Başka çöpünüz mü?
Hı, hı, hı. Bizim bir sürü var. Hı, hı.
Oo çöp. Tam çökmeli. Hadi çökelim.
Iy. Ama ben Mickey'nin yerinde olsam çöpleri hiç çöpler benim için yasak bölge olur. Ama ben niye çöplere dokunayım?
Bir de oyunun sesini açınca çöpe yaklaştığımızda e, sinek sesi geliyor.
Evet.
Lan o kadar yol, o kadar yol gittin bak.
Abi sence
Oradan buraya kadar uçtum. Bak şu kadarcık yer kalmış.
ben camı mı kıramadın? Abi sence abi kırdığında değil, abone olun diyecek miyim demeyecek miyim? Yorumlara yazsınlar, abone olsunlar. Yorumlara yazsınlar, abone olsunlar. Abi senin Cüneyt lazımları var.
Ama ben bu oyunu her oynadığımda bir şey çözemedim.
Abi şuraya bir yazsana.
Bu zaten ne işe yarıyor? Bu pervaneyle bir ilgisi var da çözemedim hiç.
Evet.
Bir, bir şey yani.
Abi o asansör çalıştırıyor.
Ne? Evet, asansör. Arkada asansör var arkadaşlar. O, o kırmızı anahtarı alabiliyoruz.
Ama abi onun için bayağı hızlı olmalısın.
Öyle miymiş? Niye söylemez?
Da, ama abi onun yerine niye kırmızı anahtar almıyoruz ki?
Bir diğer videomuzda yani abi biz maymuncu olarak yapmıştık değil mi?
Abi dur.
Biz maymuncu almıştık değil mi? Öyle yapmıştık.
Abi bir şey diyeceğim. Eşyalar değişiyorduk hani.
Doğru. İşte zaten o yüzden burayı açtım. Hem eşyaları değiştireceğiz hem de oyunu bitireceğiz.
Oo, o zaman yorumları hem eşyaları değişeceğiz hem de oyunu bitireceğiz yaz.
Ama
Altına. Yani ne yorumlasınlar?
yok sadece eşya, yok sadece eşyaları değiştiriyoruz yazın. Çünkü canım öyle istiyor.
Oo, oo kitap çökerim.
Gerçekten.
Oo, oo koltuk çökemem. Oo, oğlum şunu Wilson'ın kafası san.
<laughs> Gerçekten abi yani gerçekten abi Wilson sen eldivenini almış kafasına geçirmiş sanmışsın ha.
Ee, o kaykay çökerim. O süt çökerim. O fırça çökerim. Hadi buna Wilson'ı dövelim.
Ama abi bir şey diyeceğim. Birazdan annemizden az önce tuttuğun şeyi yiyeceğiz.
Sopa.
Hayır, fırça yiyeceğiz, fırça.
Sopa.
Ya fırça yiyeceğiz, ne sabun.
Lan ben fırçanın sopasını tutuyorum. Ben şu an niye sesi tutuyorum?
E, ama fırça işte. Ama o fırça.
Ama sopa bu.
Tamam. <laughs> Peki.
Ama benim tuttuğum yeri sopa.
Tamam peki, senin tuttuğun değil. Fırça yiyeceksin annenden. Vallahi ben, ben benim annem değil. Aslında senin de annen değil. Dur abi. Ya abi. Abi ya.
Değil mi? Ben bu fırça, bu fırçayla ne yapılır? Bir bok yapılmaz bu oyunda değil mi?
Hı hı.
Aslında yalan bilgi. Bu fırçayla Wilson amına koyulur.
Evet.
Ağzına sıçacağım Wilson.
<laughs> Wilson fırça yiyeceksin. Tamam mı? Wilson es...
Al ye. Alsana.
Ama acaba eskiden Wilson
Ben çok sinir oldu. O fazla sinirlendirdim adamı.
Ama abi eskiden annesinden fırça yemiş olmalı.
İmdat.
Alışmıştır ya fırça yemeye.
İmdat. İmdat. Baya bir de bu yapay zeka ya, biz her seferinde ona katıp böyle dönerse şuradan şöyle en sonunda o bizi buradan gö- götürüyor. O bizi buradan takip ediyor. Sonra gelip buraya dönüyor. Böyle bir yapay zeka bu. Gelişmiş yapay zeka. Bu gelişmiş oluyor mu?
Bence bok gelişmiş.
Alalım mıknatısımızı.
Ben bir şey diyeceğim bu.
Arkadaşlar bu taktiği size gösterdik mi bilmiyoruz. Ama şimdi oyunu iki yoldan da bitireceğiz. Yollardan bir tanesi bu. Bunu göstermişizdir.
Ama diğeri bir hata.
Evet, diğeri bir hata oluyor. Arkadaşlar ikinci bölüm bitirmenin üç tane yolu vardır değil mi?
Hı hı.
Aslında dört. Dördüncüyü ben buldum.
Ne?
Çitlerin üstüne atlamak.
Şuradayken şu çitlerin üstü, şuradayken şu çitlerin üstüne atlayabiliyorsunuz. Onu gösteririz.
Abim buldu.
Ya da yok ya. Biz bu ikinci yolu göstermeyelim. Bir videomuzda Hello Neighbor oyunundaki hatalar diye bir video yaparız belki bir gün. Ee, o videomuzda gösterelim her hatayı, tamam mı? Hatalı olan, olmaması gereken ama olan. Olmayan olan.
Oh, abi. Biliyor musun?
Ne?
Senin bulduğun dördüncü yöntemle artık ikinci bölüm birinci bölümden daha kolay olacak.
Hakikaten lan ikinci bölüm birinci bölümden daha kolay oluyor. Evet. Şimdi karar değiştirelim arkadaşlar. Videonun başında Wilson'ın evini çalıyor, evindeki her şeyi çalıyoruz yapacağım. Ve yani kısaca Wilson'ın evini soyuyoruz.
Evet.
Asıl anahtarla.
Ama kendi eşyalarını da al.
Yo. Yo, benimkiler dandik. Onunki daha güzel. Sen bize tezgah lan bu.
Ha, hem bizim abi bir şey diyeceğim.
Sen bize tuzak mı kuruyorsun lan? Hayırdır lan kardeş?
Biz, abi bizim arabamız yok ya. Bizim arabası abi bir şey diyeceğim.
Aa buradayım. Abi.
Biz de
Özür dilerim ben yapmadım.
abi biz biz abi bizde araba falan yok ya.
Aa gelme. Keriz. Keriz.
Bizim arabasını alırsak bize Wilson'a hava mı vereceğiz? Yoksa yok mu vereceğiz? Ne vereceğiz? Yok vereceğiz.
Aa bak bunu çektim. Keriz. De ben burada nasıl çıkacağım?
Abi annem bu eşyaları görünce fırçayı getirir. Ve bizim bize fırça yedirtir.
Lan bıraksana. Bırak onu. Lan bıraksana onu.
Abi mıknatısı at. Ya buldum. Abi yok mu iki tane atom bombası ya? Patlat.
Hakikaten lan. Eve gidip al. <laughs>
Atom bombası yok ki patlatalım.
Bugün size atom bombası yapmayı öğreteceğim. Atom burayı patlatmak istediğiniz şeyi koyuyorsunuz. Ah çıkmış. Neyse sen şurada dur. Seni patlatacağım ben. Tamam mı?
O abi kedim de diyecek. İmdat. İmdat.
Bakın arkadaşlar bu sıradan bir bomba. Bu aslında sıradan ama biz atomik bomba istiyoruz. Size şöyle durun. Çaldığım bütün eşyaların hepsini buraya dolduracağım.
Çünkü biz hırkızız.
Ben seni aldım. Seni de alalım. Şunu koy. Şunu koy. Şunu da koy. Sen kaçma. Kaçıyor, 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 kaçıyor.
Ama bir şey diyeceğim abi, abi. Ama bir şey diyeceğim.
Kaçıyor.
Keşke Wilson'da abi iPhone olsaydı ben kesinlikle değişirim.
Kaçma lan.
Yani
Ben değişmem inşallah.
Wilson'ın iPhone'unu.
Lan kaçma.
Hayır, Wilson iPhone'u olsa.
Tamam sen kaç. Ben sana futbol oynayacağım.
Yani ben alırım direkt.
Bu topun arkadaşlar kaçmaya hakkı var.
Ha.
Çünkü o top.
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 Top gibi top maşallah. Keşke ama abi keşke onları da top yapsalardı.
Arkadaşlar şimdi bombamız elinde. Ama biz atom bombası istediğimiz için bilgi güçlendirir arkadaşlar. Bu yüzden kitaplarımızı alıyoruz. Kitaplar önemlidir. Şimdi kitabımızı aldık.
Ya bir tanesini at be.
Tamam. Hayır, iki tane gerek.
Abi bilmiyorsun değil mi? Hadi bilmiyorsun. Hadi bilmiyorsun.
Biliyorum biliyorum. Daha şimdi aklıma geldi. İşe yarayacak mı bilmiyorum. Burada deneyeceğiz.
Böyle bir şey var yani.
Belki.
Ne yapacaksın? Kitap mı atacaksın?
Hayır. Kitapları üstüne seriyoruz.
Aa! Sonra ne yapacaksın?
Mezarı için. Sonra bıçağa bak patladı. Gördün mü? Havaya uçtu ama. O gerçekten böyle fırladı.
Ama ölmedi.
Videoyu sonra izle. Yükledikten sonra sen videoyu izlerim.
Ama paramparça olmadı.
Aa, arkadaşlar bu arada
Ay ben de uçtuğunu gördüm.
olsun olsun.
Aa, babamızın gözlüğü.
Arka, evet arkadaşlar burada oyunda bir gözlük var. Ya biz mesela. Yani yukarıdaki aile posterine bakalım bakalım bu kim. Gemisi oraya, onun arasını soruyor.
O sana dedemizindir. Dur abi, alem, annemiz, dedemiz nerede?
Sen bizim babamız mısın? Lan bu gerçekten bizim babamız mıymış lan?
Abi bu, bu daire ama o kare bir bak abla.
Ya ya biz beceriksizdir, o kare çizmişizdir.
Evet.
Yani babam beceriksizdir, yanlış gözlük almıştır.
Hayır, bence biz beceriksiziz.
Hı.
Yani biz beceriksizin tekiyiz.
Aslında biraz daha mantıklı. O yüzden çocuğu kurtarıyoruz aha. Ama bu video iyice boktanlaşmaya başladı. Yani çok sıkıcı olmaya başladı. Kimse izlemeyecek. Çöpten topluyorum eşyalarımızı.
Dur abi, belki abi herkes videonun abi, abi belki herkes videonun güzel olacağını düşünecek, izleyecek, sıkıcı olduğunu fark edecek.
Ha, nasıl? Nasıl buldum? Nasıl buldum?
Nasıl plan?
Videoyu kapat. Mal mısın?
Yani tamamını izlemeleri mi lazım?
Yani. Hadi git. De!
Belki abi o, abone olan, olan olur ondan.
Geldim. Evet arkadaşlar şimdi de gidip ne çalalım?
Uykum.
Wilson evine mi?
Uykum geldi abi benim. Ama gerçek hayatta geldi.
Arkadaşlar bu arada ikinci ay üçüncü bölümde ampul, kağıt topu, kağıttan top gibi şeyleri de alabiliyoruz. Buna koleksiyonum için artık. Lan ben niye dolaba saklanmadım da buraya geldim?
Ay.
En azından eğilseydim be.
Arkadaşlar, siz bizim gerçek yüzümüzü görmek istiyorsanız tamam.
Aa! Aa!
Aman. Evet, güzeller. Zıpla zıpla zıpla. Zıpla zıpla zıpla. Zıpla zıpla zıpla.
Zıpla zıpla zıpla. Ben de zıpla diyeceğim ama ya.
Arkadaşlar rüya gör. Tamam. Ama arkadaşlar şu an rüya görüyoruz. Wilson, Cadılı Wilson. Hadi izleyelim. Ne var lan burada? Hmm.
Abi ben...
Kaza yaptılar. Tekerlek arası.
Abi hatırladın mı? Bir keresinde gece bir korku filmi izlemiştik. Onun, onu yayınlatıyorlar olmasınlar.
Bence güzeldi. Bence komikti ya. Hangisi? O Freddy'ye benzeyen mi?
Evet.
Ama çok güzeldi lan. Bu o kan dehşet.
<coughs> Ne?
Hadi tekeri alalım, satarız.
Olması güzel.
Kan dehşet. E, ben kan, kan dehşet diyorum, komik.
Arkadaşlar. Abi yok merkez düşün. Ama içerideki ki robotlar sana animatronik bilmem neler seni öldürmeye çalışıyor.
Animatronik. Animatronik. Oo, harika. E, ya yesinler insanlık, insanlık hali açtı, açlardır ya.
<coughs> Ne insanlığı?
Robotluk hali. Ya açlarsa?
Ar, robot değiller yalnız.
Animatronik, animatronik hali. Animatronik hali ya açlarsa exit. Hadi.
Oğlum.
Ve beyaz adam. Lan.
Abi bence abi.
Wilson sen bizi, bize tuzak kurmuyor değil mi? İnşallah kurmuyor.
Abi. Abi neymiş? Willy varmış. Willy. Willy ne?
Aa, aa, ben onu Freddy diyeceğim. Freddy. Lan saat elimde.
Ne?
Seni, seni eşyalarımın arasına koyacağım.
Ondan abi ben o korku filmini bir daha izlemem.
Çapı. Ben istemiyor musun? Şu videoyu çekince hemen açalım mı?
Ne? Ne?
Bu videoyu çeken mi açalım? Ben mutfağa gidiyorum, bir sürü eşya çalacağım. Özellikle ekmek almak istiyorum. Elma, ekmek. Orada, orada ziyafet çekeceğim. Sen buraya nasıl geldin?
Çöp.
Sen...
Dur abi çöpten otomatik e, silah yapabilir misin? Ha?
Bunu nasıl yapmamı beklediğini sorabilir miyim?
E, İçine süt koy. Ateşle. Ama nasıl ateşleyeceğim? Nasıl ateşleyeceğim?
Bu vazoyu sevdim.
Eh, abi bak sıkıcılıktan uykum geldi.
Şimdi...
Başka şu videoyu kapat.
Oğlum neresi sıkıcı? Sen oynamıyorsun diye mi sıkıldın?
Arkadaşlar abone olmayı unut.
Arkadaşlar.
Yok ya çekmeseydim sıkıcı.
Arkadaşlar unumuzu aldık. Unumuzu buraya koyalım. Ekmeği en yukarıdaki krallığına koyacağım. Ekmek kralı.
Abi bir şey diyeceğim.
Ya elmayı da yere koyuyoruz ama.
Ekmek undan yapılır değil mi? Bence unu da en yukarı koy.
Ulan böyle arada bir eşya beni donduruyor ve okumun ucu, o şu ortadaki şeyin ucundaki her şeyi alıyor. Ve elmayı kaybettim.
Abi. Abi Hello Neighbor'da en sinir bozucu şey ne söyleyeyim mi?
Bunu da bunu aldım.
Hani şu market bölümü var ya üçüncü bölümde.
Hı hı.
İşte orada bir baktım ekmek yere düşmüş. Benim de hareket etmem gerekiyor ama hareket ettim tabii. Ekmeği yerden aldım. Ve rafına geri koydum.
Sen biraz varsın galiba. Herkes gidince koysana.
Ben de hemen koşup koydum yani. Nimet abi, nimet nimet.
Aferin aferin. Aferin aferin aferin.
Sebep kazandım işte. Dın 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 dın. Sen yorulma. Dın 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 dın.
Emre.
Dırırı.
Geliyor.
Dın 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 dın. Ya abi Angry Neighbor'daki müziği yapacağım. Dın dın dın. Neydi abi ya?
Oğlum yapma, istemiyorum.
Tam neydi abi?
Güzel bir müzik değil, baksana. Tost makinesi çaldık. Bizde var ama niye çaldığımı da bilmiyorum. Canım istedi. Canım çok tost makinesi çekti.
Abi.
Bu video bu kadar olsun mu?
Olsun bence.
Evet arkadaşlar, abone olun lütfen.
Hadi bay bay.
Bir sonraki short videosunda herhalde kahvaltı yapımını gösteririm. Evet. Birinci bölümdeki eşyaları çalmak bu kadar. Şimdi üçüncü bölüme geçeceğiz bir sonraki videoda bel- belki de.
Üçüncü bir bölüm daha da sıkıcı olacak kesin.
Ne? Neyse arkadaşlar, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sıkıcı sıkıcı kimse izlemeyecek ama. Abone olun arkadaşlar. Videoyu beğenin.
Biz de de ben de abim abimi biraz biraz abime bir şeyler
Arkadaşlar videolar çok az beğeni geldiği için kar değiştirdim. Şu anki bir, hep aslında bir videomuzda yüz like gelirse falan diyordum da e, artık çok az like geldiği için beş like indirdim. on like indirdim. Arkadaşlar bu videoya on like gelirse o zaman üçüncü bölümü çekeceğim. Evet arkadaşlar, abone olun. Videoyu beğenin. Lütfen. Görüşürüz. Abone olun. Sen de bakayım. Abone.
abone olun ve yorumları dağıtın yani.
Oğlum yorum atmıyor kimse. Evet arkadaşlar, abone ol. Aa, tut, bunu alabilir miyim?
Oğlum. Abi bir şey diyeceğim. Hello Neighbor videolarını izleyecek sanıyorken başka bir videoyu izlerler.
Ve